Merhaba arkadaşlar, bu bölümde sizlere bir duyuru yapmak için karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen duyurumu açıklamadan önce bir şey demek istiyorum. GTA 5 çekmek için hazırlıklar yaptım. Şu an bende var. Bir arkadaşım da varmış. O bana verdi. Şimdi hemen duyurumlara geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar duyurumuz 10 abonemiz olduğu için 10 abone, yani 10 aboneye özel size GTA 5 çekeceğim. Umarım beğenirsiniz yani çektiğim zaman. Zaten ben bu videoyu ya dün yüklemiş olurum. Çünkü zor şeyler için yani. Haftanın her günü sınavlar olduğu için şu an biraz sınavlara çalışmak üzere yola koymuş bulunmaktayım. Bir hafta, bir buçuk hafta video gelmeyecek. Onu duyurusu yapmak istedim arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.